Saldım kanka. Hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Bir şey yapmayacağım. Umarım-
Bırak bir anlamaya çalışsın. Ya bizim yorumlarımızla belki tam bize de kızacak edecek, yapacak bir şey yok ama bu sorular geldikçe kendine de sormaya başlayacak. Yani ulan acaba bir haksızlık yapıyor muyum Sedat'a ufak da olsa? Şu an hiç düşünmüyor olabilir ama belli bir süreden sonra ufak da olsa bir haksızlık yapıyor muyum diye bir sormaya başlasa kendine zaten böyle ip söküğü gibi gelmeye başlayacak.
Ya bir de olay şeye geçti yani. Artık haklı haklılık, haksızlığı geçti yani.
O moruk zaten geçmiş olsun yani o.
Anladın mı?
Başka bir problem yok değil mi? Kendi hayatıyla, ailesiyle ya da ne bileyim onun dışında.
Abi genel sosyal medyada işte olan muhabbetler var ama o zaten genel yani o
Zaten bitiriyor abi.
Ya şey hani olur çok yakın Ailesiyle de başka problemler olur, bunu söylemez.
durumlar. Ya ben onu da anlıyorum. Abi zaten evet üstüne gidiyorlar, anladın mı?
yansıtmaz, hepsi üst üste gelir.
Sosyal medyada da üstüne gidiyorlar. Ailesiyle de alakalı küçük problemler var ama işte tam da bu noktada bir şey yapması lazım değil mi yani? Ne bileyim beni de karşısına almaya çalışıyor şimdi mesela. Şimdi ikidir bu hareketi yapıyor abi. Ben ne yapabilirim? Alayım şimdi yüzükleri götüreyim, aa tamam ne oldu falan filan mı diyeyim? Diyemem yani. Bu başka bir noktaya gitti ya gerçekten.
Evde beğendiğin biri var mı?
Yani e, Burak vardı. Onun dışında şu anlık yok.
Tanımak istiyorsun yani Burak'ı.
Yani evet.
Konuştunuz mu onunla orada?
Konuştuk.
Ne diyor?
Yani onun da ilişkisi bitmiş sanırım. Tanıma yolundaymış. O bitmiş.
Hmm, öyle mi olmuş?
Hmm. Öyle olmuş.
Tanıma yolu da değil aslında.
Tanıma yoluydu.
Tanıma yolu.
Aha, tanıma, yolları.
Tanıma yolu.
Onun açısından sevgililik Aynen, aynen.
Gerçi bana sevgililik demiştin. ben ilk geldiğim zaman doğru.
Evet. Öyle bir şey oldu yani.
E Burak, Burak Bey ne dedi, konuşamadım.
Aynen.
Adını bile anlamıyorum.
Yani olmamış. Gitmiş öyle söyledi.
Evet,
O yüzden bir şey diyemem şu an. Ya ben yay burcuyum ben.
Burcun ne?
Ne zaman doğum günü?
Evet.
Boyun?
beş Aralık.
Boyun?
Boyum mu? bir altmış beş.
Hadi ya.
Çok uzun görünüyorsun ya.
Seni uzun sandık ha. Uzun sandım ben.
Yaren iyi tahmin ederdi.
Ben bir altmış ikiyim aslında da en azından altmışlarda birini buldum. <laughs> Nasıl birisindir normalde?
Ya ben çok eğlenceli, pozitif bir insanım. Hiç düşmem normalde ama şu an çok heyecanlıyım.
Evet,
Programı izledin mi? Ben de öyleydim.
Bir ilişkide beklentin ne peki?
Ya benim beklentim gerçek anlamda güven. Ya ben bunu hiç yaşamadım bundan önceki ilişkimde de. Birine güvenmek nasıl bir şey bilmiyorum. Gerçekten.
Bu tam yerine gelmişsin.
Güvensiz.
Güvenme yerine. Vallahi.
Travmatik ve üzücü bir durum ama
Hoş geldin.
Güven olmadan peki nasıl üç yıl sürebildi?
Bir şekilde.
Bence üç yıldan sonra anlamış kimseye güvenemeyeceğini.
Evet, ondan sonra anladım.
Ya, Bak, başka bir şey soracağım.
Aynen öyle.
Hı.
Nasıl yapacaksın bu evde güven problemini? Bir de karşıdaki e, sevgili olacağın adamın sen, senin için maddi durumu önemli mi?
Önemli değil ya.
Bırak şimdi yalanı.
Gerçekten değil.
Emin misin?
Eminim.
Son karar.
Hiç önemli değil mi? Hiç mi?
Yani Hiç önemli değil değil.
Hiç önemli değil diyen yalan atıyordur.
Gerçekten biraz.
Herkes için biraz önemli.
İşte sohbet olsun, kız açıyoruz konu.
Önemli değil diyor birazcık diyor. Ben de öyle dedim mesela geldiğimde bana da sordular.
Biraz gerçekçi olalım. Şimdi maddiyat günümüzde ihtiyaç duyduğumuz bir şey.
Evet. Evet.
Yani biz doğumdan itibaren bu paraya önem veriyoruz. Para olmadan yaşam olmuyor.
Evet.
Para hepimiz için önemli maddiyat.
Ama
Ama e, öncelikte olmamalı.
Geldik yüz doksana, konumuz yine aynı.
Evet, öncelik kesinlikle değil.
Yani her şeyin önünde de gelmemeli. Mesela sevmek her şeyin önünde gelir ama para sonradan da gelebilir.
Aynen öyle. Evet.
İşte bu noktada da ba- bazen çözüm yolu bulamıyorsun kardeşim. Yani çözüm yolu bulamadığın zaman da bir şeye oturup bir kez daha anlatmak, üzerinden geçmek gerekiyor. Bak sen bu yüzüğü attın ama bu yüzüğü atma olayının anlamı aslında budur. Biz bunu daha önce belki ilk defa yaşıyoruz, şu an yaşamadık ama sen burada hem beni ezip geçiyorsun hem bu zamana kadar yaşadıklarımızı ezip geçiyorsun.
Yani sen sana hissettirdiklerini ona anlatıp empati kurmasını sağlayacaksın.
Yani bunları söyle, anlat, bir kez daha anlat. Bir kez daha anlatman gerekiyor kardeşim. Ya belki evet, belki bunu defalarca kez anlatmaya çalıştın ne diyorum ama ya işte bir tarafın daha olgun olması gerekiyor. E, kusura bakma kardeşim, bu misyonu da sana yükleyeceğiz burada ya.
Bu arada hakir görmek için de değil. Ya şimdi o yaşta öyle bir popülerlik, cart, curt, medya, bunun kontrolü kolay değil.
Evet kanka bak bu da var. Başkası olsa şimdi çok farklı noktalara gitmişti olay. Ben onun da
O yüzden dedim yaşla alakalı dedim ya, bu kız daha çok hani yaşı da küçük, sen daha olgunsun, daha olgun davran, birçok şey oluyor, bir şeyleri daha yeni görüp yaşıyor ilişki anlamında.
Gerçekten hiç kolay Hiç kolay Yani Kız hem orayı yönetmeye çalışıyor, hem burada belli bir kaos var. Buradaki kaosu yönetmeye çalışıyor. Hem ilişkiniz var, hem ilişkiniz, ilişkinizi bir yerde ucundan, birisinden bir yerinden yönetmeye çalışıyor. Sen sürekli bu telkinleri kendine verip en azından motivasyon sağlayabilirsin. Ya çünkü bu süreç anlaması bir tık zor olacak. Ya duygu durumunu sürekli anlatıp empati yapmasını sağlayacağım bir şekilde. Ya bu hareketi yaptığında ben bunu hissediyorum. Şu hareketi yaptığında bunu hissediyorum. Gel otur bir empati yap, bir düşün, benim yerime koy kendini. Bak ben çaresizim. Çünkü yardım etmem lazım. Edemiyorum da. Bu hareketlerin de benim bu bütün hevesimi kırmaya başladı. Ya bir şekilde o empatiyi bir yakalasa ip söküğü gibi gelecek.
Soğuk bulduğum biri hani.
Soğuk bulduğum biri.
Yalan da konuşan olabilir.
Onu söylemek istemeyebilir o yüzden.
Soğuk bulduğum biri orada da yoktu.
Hmm.
Gayet iyi herkes ya. Çok sevdim yani ben.
Evet evet bayağı ilgilendiler, biz gördük. Güzel yani.
Herkes de öyle ilgileniyorlar.
Sen özel değilsin
Normal.
Gel sana evi
demek istedim.
Normalde sarışın mı, esmer mi, kumral mı nasıl erkeklerden hoşlanırsın?
gezdireyim.
Esmer.
Uzun boylu mu olsun?
bir seksen beş
Dur sen de hemen
Bir şey diyeceğim ha, bu sarı Burak'a da gelen, ya sarı Burak'ı beğenen herkes de ben aslında esmer seviyorum ama
Evet.
Burak sarışın değil.
Ben eve esmer olarak girdim. Sarı
Lakabı sarı. Gel kız evi gezelim.
Kanka ama zıt olduğu için çekiyor ya, o yüzden.
Sen daha olgunsun. Bir tık orada ol ama tamamını verme. En azından da ki bak bir şeyler gördüm.
Ee, insanlarla tartışma yaşadın. Ben bu noktada senin yanında olmak istiyorum. Ama bak bana yaptıkların da hoş değil deyip
Mesut abi olmuyor işte, böyle olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Ya.
Yemin ederim sana bunun konuşmasını en az otuz kere yapmışızdır. Bak Allah belanı versin ya.
Bunu kızın Tepkisi benim yanımda olmuyorsun olacak.
Ha, aynen bunu, koymuş aklına, anladın mı?
bunu Ya tamam işte bunu dışı duysun oğlum, o zaman bizden duysun ya. Daha fazla yanında olabileceğin bir şeyin yok senin. Sen zaten yapabileceğinin tamamını yapıyorsun. Ama o tepkileri verdiğinde o sinir havliyle, tamam mı? İnsan sinirliyken evet ne yaptığını bilmiyor. O sinir havliyle seni yakıp yıkıyor. Seni yakıp yıktığında hissettiğin şey, yanında olmaya çalışıyorsun bir insanın. Yanında olduğun için yakıp yıkılıyorsun. Bu iğrenç hissettiriyor. Yani bir tık bu empatiyi bir yapsa, bir anlasa, ah be bir anlasa zaten yani.
İşte, Ben de diyorum ki şu an artık onun bir karar vermesi gerekiyor. Gerçekten bana teslim olmaya hazır mı değil mi? Onu şey yap.
İşte belli konularda salacak kendine.
Kanka,
sana, tamam, eh, İşte anladın mı?
Aynen bıraksın bana ya oğlum, ben onun kötülüğünü düşünür müyüm ya? ben laf getirir miyim, bir şey yapar mıyım ya?
Bunun dozu Artıyor değil mi bir de gittikçe?
anladın mı?
Tepkilerin.
Artmasına gerek yok.
Kanka, Saçmalamaya başladı oğlum ya.
Tepkiler Tekrarlaması yeterli ya. Bu tepki azaltarak da tekrarlasa yine tekrarlıyor ya. Bu adam şu an kendini, oğlum bana güvenmiyor musun? Bana kendini salamıyorsun. Yanında olmaya çalışıyorum, olmadığımı düşünüyorsun. Neyi göremiyorsun?
İlişkiyi bitirme noktasına getiriyorsun.
Anladın
Tam bu adam da bu sefer farklı şeyler kurmaya başlıyor.
kanka?
Bu adam da kafasında kuruyor, ben biliyorum yani.
Oğlum, nasıl Kurmasın?
İşte diyor acaba diyor Bahane mi arıyor?
nasıl, nasıl kurmasın?
Aynen kanka, istemiyor mu gerçekten, anladın mı?
Ama yok, hani Kafası allak bullak oluyor bunun da.
Vallahi billahi bunu düşünmeye başladım.
Bak seviyor ama abicim şu psikoloji var ya, burada bir savaş da var ya. Atıyorum bir tartışmanın da içinde ya. O tartışmadan kurtulamayınca insanlar geçmiş olsun aga. Bak o, o tart- tartışmadan kurtulup sıyrılamadığı sürece seni de harcayacak, ilişkinizi de. Harcayacaktan kastım bu kötülükleri birbirinize sürekli yapacaksınız.